Evet, madde 12'ye geldik. Komisyonun çalışma usulü ve çevresel etki değerlendirmesi raporunun incelenmesi. Evet, raporun incelenmesi. İnceleme ve Değerlendirme Komisyonu arkadaşlar neymiş? İnceleme ve Değerlendirme Komisyonu toplantı günü ve saatine kadar görüşünü yazılı olarak bildiren üyeler dahil salt çoğunluk ile toplanır. Evet, burada nasıl toplanıyor arkadaşlar? Bakın burada sizi yanıltmak amaçlı eksiksiz toplanır diyebilir. Buraya dikkat edin. Salt çoğunluk ile toplanır arkadaşlar. Komisyon üyeleri temsil ettikleri kurum kuruluşu ilgilendiren konulardaki yetki, görev ve sorumlulukları çerçevesinde görevlendirilenler ve kurum kuruluşlar adına görüş bildirirler. Komisyon başkanı toplantıda üyelerden görüşlerini yazılı olarak vermelerini isteyebilir. Yazılı görüş veren kurum kuruluş temsilcilerinin sonraki toplantılara katılmamaya ilişkin istemleri komisyon başkanlığınca değerlendirilir. İnceleme değerlendirme toplantı tarihinden itibaren 30 takvim günü içerisinde görüş bildirmeyen kurum kuruluşun görüşü olumlu kabul edilir. Evet arkadaşlar, inceleme değerlendirme toplantı tarihinden itibaren ne kadarlık süre içerisinde? 30 takvim günü içerisinde görüş bildirmeyen kurum veya kuruluşun görüşü nasıl kabul edilir? Olumlu kabul edilir. Burada olumsuz kabul edilebilir diyebilip sizi yanıltabilir. Burada soru gelirken şöyle geliyor. Genelde komisyonlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur, yanlıştır? Buradaki ifadeleri değiştiriyorlar. Mesela olumlu kabul edilir değil de olumsuz kabul edilir diyor. Orada yanlışı siz bulmuş olacaksınız. Görüş bildirmek için ilave süreye ihtiyaç duyulması halinde talep ilgili komisyon üyesi tarafından yazılı olarak bakanlığa iletilir. Evet arkadaşlar, kim tarafından? Komisyon üyesi tarafından. Nereye? Bakanlığa. Nasıl? Yazılı olarak. Kurum kuruluşların ilave süre talepleri bakanlık tarafından dikkate alınır. Evet, üçüncü kısma geldik. Proje sahibi ile bakanlıkça yeterlilik verilmiş kurum kuruluşlar komisyon üyelerini bilgilendirmek için toplantıda hazır bulunurlar. Gerekli hallerde komisyon toplantıları elektronik ortamda video konferans ve benzeri yöntemle de yapabilir. Toplantının düzenlenme şekli komisyon üyelerine gönderilen davet yazısında belirtilir. Evet, 4. Komisyon bakanlıkça yeterlilik verilmiş kurum kuruluşlardan proje ile ilgili geniş kapsamlı bilgi vermesini, araç gereç sağlamasını konusu itibariyle bakanlıkça ya da bakanlıkça yeterlilik verilmiş özel veya kamuya ait kurum kuruluşların laboratuvarlarınca analiz, deney ve ölçümler yapmasını veya yaptırmasını isteyebilir. Kim isteyebilirmiş arkadaşlar? Komisyon. 5. maddeye geldik. Su, toprak ve benzeri analizlerde tartışmalı durum olması halinde şahit numuneye başvurulabilir. Evet arkadaşlar. Bu işlemlerin sonuçlarını bakanlıkça yeterlilik verilmiş kurum kuruluşlar bakanlığa sunmakla yükümlüdürler. Evet, komisyon gerekli görürse görevlendireceği üyeleri aracılığı ile projenin gerçekleştirilmesi planlanan yerde ve benzeri tesislerde inceleme yapabilir. Evet arkadaşlar, komisyonun inceleme yapması yetkisine devam ediyoruz. 7'ye geldik. ÇED raporunda önemli eksiklik ve yanlışlıkların görülmesi durumunda komisyon bunların giderilmesini bakanlıkça yeterlilik verilmiş kurum ve kuruluşlardan veya ilgili kurumlardan ister. Bu durumda inceleme ve değerlendirme süreci durdurulur. Evet arkadaşlar.
Ne oluyormuş? İnceleme süreci durduruluyormuş. Eksiklikler tamamlanmadan veya gerekli düzeltmeler yapılmadan komisyon çalışmalarına devam edilemez arkadaşlar. Madde 8'e geldik. Bakanlıkça yeterlilik verilmiş kurum ve kuruluşlar süreci durdurulan projelerde 12 ay içerisinde eksiklerini tamamlamak ve gerekli düzenlemeleri yapmakla yükümlüdür. Evet arkadaşlar, ne kadar süre içerisinde? 12 ay içerisinde eksikliklerini tamamlamakla arkadaşlar yükümlüler. Gerekçeleri belirtilerek talep edilmesi durumunda en fazla 6 ay ek süre verilir. Arkadaşlar dikkat edin, 12 ay süre değil. Yani 12 ay yükümlüdürler, ek süre 6 ay arkadaşlar. Bu süreler içerisinde de ÇED raporu sunulmaz ise ÇED süreci sonlandırılır. Bakanlıkça yeterlilik verilmiş kurum ve kuruluşların ÇED raporunda gerekli görülen düzeltmeleri yapıp yeniden bakanlığa sunmasından sonra komisyon toplantıya çağrılır. Toplantının yapılmasıyla birlikte inceleme ve değerlendirme süreci kaldığı yerden işlemeye başlar. Birinci toplantıda ÇED süreci durdurulmuş olan ve 9. fıkradaki şartları sağlayarak sürece kaldığı yerden tekrar başlatılan projelerde A. ÇED raporu içerisinde yapılan düzeltmenin komisyonun ikinci toplantısında yeterli bulunmaması halinde süreç durdurma işlemi bir kez daha yapılabilir. Evet, bu da soru olarak gelebiliyor arkadaşlar. ÇED raporu içerisinde yapılan düzeltmenin komisyonun ikinci toplantısında yeterli bulunmaması halinde süreç durdurma işlemi kaç kez daha yapılabilir? Bir kez daha. İkinci süreç durdurma işleminden sonra eksikleri tamamlanmış ÇED raporunun 3 ay içerisinde bakanlığa sunulması gerekmektedir. Bu da yine soru olarak geliyor. İkinci süreç durdurma işleminden sonra eksikleri tamamlanmış ÇED raporunun ne kadar süre içerisinde bakanlığa sunulması gerekir? 3 ay içerisinde arkadaşlar. Sunulmaması halinde ÇED süreci sonlandırılır. Evet, ikinci süreç durdurma işleminden sonra A bendinde verilen sürede ÇED raporunun bakanlığa sunulması halinde istenilen çalışmaların yapılıp yapılmadığını tespiti için son kez, yani üçüncü kez komisyon üyeleri toplantıya çağrılır. Bu durumda yapılacak komisyon toplantısında raporda yapılan düzeltmelerin yeterli bulunması halinde ÇED raporuna son şekli verilir. Yeterli bulunmaması halinde yeni bir komisyon toplantısı yapılamayacağı tutanak altına alınır ve ÇED süreci sonlandırılır. Arkadaşlar burası da önemli. 11. kısma geldik. Buradan soru gelebilir. Komisyon tarafından inceleme ve değerlendirme toplantıları sırasında A. ÇED raporu ve eklerinin yeterli ve uygun olup olmadığına, B. Yapılan incelemelerin, hesaplamaların ve değerlendirmelerin yeterli düzeyde veri, bilgi ve belgeye dayandırılıp dayandırılmadığına, C. Projenin çevreye olabilecek etkilerinin kapsamlı bir şekilde incelenip incelenmediğine, Ç. Çevreye olabilecek olumsuz etkilerin giderilmesi için gerekli önlemlerin alınıp alınmadığına, D. Halktan gelen görüş ve önerilerin önerilere çözüm getirilip getirilmediğine ilişkin inceleme ve değerlendirmeler yapılır. Arkadaşlar burası soru olarak geliyor. İnceleme ve değerlendirme toplantıları sırasında nelere dikkat ediliyor? Bunları ezbere bileceksiniz. Tekrardan bakalım. ÇED raporu ve eklerinin yeterli ve uygun olup olmadığı birinci temel şeyimiz. İkincisi, yapılan incelemelerin, hesaplamaların ve değerlendirmelerin yeterli düzeyde veri, bilgi ve belgeye dayanıp dayanmadığı, ya daha doğrusu bilgi ve belgeye dayanıp dayanmadığı. Birincisi neydi? ÇED raporu ve eklerinin yeterli ve uygun olup olmadığıydı.
Üçüncüsü projenin çevreye olabilecek etkilerinin kapsamlı bir şekilde incelip incelenmediği. Dördüncüsü çevreye olabilecek olumsuz etkilerin giderilmesi için gerekli önlemlerin alıp alınmadığı. Beşincisi halktan gelen görüş ve önerilere çözüm getirilip getirilmediği ilişkin inceleme ve değerlendirmeler yapılır. Fiziki ortamda katılım ile gerçekleştirilen toplantılarda toplantı sonucunu belirtilen tutanak bakanlık tarafından düzenlenir ve komisyon üyeleri tarafından imza altına alınır. Toplantının video konferans ve benzeri yöntemler ile elektronik ortamda yapılması halinde ise yazılı görüş bildiren veya uzaktan erişim ile katılım sağlayan kurum kuruluşları ve toplantı sonucunu belirten tutanak bakanlık tarafından düzenlenir. Evet, madde 13'e geldik. Komisyon tarafından incelenerek son şekli verilen çevresel etki değerlendirmesi raporu ve ilgili dokümanların bakanlığa sunulması. Komisyon tarafından incelenerek son şekli verilen ÇED raporu, bakanlıkça yeterlik verilmiş kurum ve kuruluşlar tarafından inceleme ve değerlendirme toplantılarının sona erdirilmesinden sonraki 10 takvim günü içerisinde bakanlığa sunulur. Evet arkadaşlar, komisyon tarafından bir inceleme yapıldı. Bu son şekli verilen ÇED raporu arkadaşlar, bakanlıkça yeterlilik verilmiş kurum ve kuruluşlar tarafından arkadaşlar tabi inceleme ve değerlendirme toplantılarının sona erdirilmesinden sonraki 10 takvim iş günü içerisinde bakanlığa sunulur. Sunulan raporda eksiklik tespit edilmesi durumunda rapor iade edilir. İade edilen rapordaki eksikliklerin iade tarihinden itibaren 90 takvim gün içerisinde tamamlanmaması halinde ÇED süreci sonlandırılır. Son şekli verilen ÇED raporunun tamamlanması için verilen 90 takvim günlük süreye yetkili müşavir firmaların kullanacağı toplam süreyi ifade eder. Evet arkadaşlar, burada kritik iki tane süremiz var. Komisyon tarafından incelenip son şekli verilen arkadaşlar ÇED raporu arkadaşlar 10 takvim günü içerisinde, tabi bu değerlendirme toplantılarının sona ermesinden sonraki 10 takvim günü içerisinde bakanlığa sunuluyor. Eksiklikler varsa raporu iade ediliyor arkadaşlar. Bu eksiklik iade tarihinden itibaren de 90 gün içerisinde tamamlanmazsa arkadaşlar eksiklikler ÇED süreci sonlandırılıyor. Evet, çevresel etki değerlendirmesi olumlu ve çevresel etki değerlendirmesi olumsuz kararına geldik. Komisyon tarafından incelenerek son şekli verilen ÇED raporu halkın görüş ve önerileri alınmak üzere bakanlık veya il müdürlüğü tarafından askıda ilan ve internet aracılığı ile 10 takvim günü görüşe açılır. Evet, burada da kaç takvim günü görüşe açılır diye soru geliyor ve kim tarafından diye soru geliyor. Bakanlık ve il müdürlüğü tarafından arkadaşlar. 10 takvim günü görüşe açılır. Bakanlıkça proje ile ilgili karar alma sürecinde bu görüşlerde değerlendirilir. Bakanlık halktan gelen görüşler doğrultusunda rapor içeriğinde gerekli eksiklerin tamamlanmasını, ek çalışmalar yapılmasını ya da komisyonun yeniden toplanmasını isteyebilir. Nihai ÇED raporu ve eklerinin proje sahibinin taahhüdü altında olduğunu belirtilen taahhüt yazısı ve taahhütü imzalayan yetkilinin noter onaylı imza sürküleri ile Ticaret Sicil Gazetesi 5 iş günü içerisinde bakanlığa sunulur.
Evet arkadaşlar, nihai ÇED raporu ve eklerinin proje sahibinin taahhüdü altında olduğunu belirtilen taahhüt yazısı bunu içeriyor zaten ve taahhütü imzalayan yetkilinin noter onaylı imza sürküsü ve ticaret sicil gazetesi arkadaşlar. Ne kadar süre içerisinde? 5 iş günü içerisinde bakanlığa sunulur. Kamu kurum ve kuruluşlarından noter onaylı imza sürküleri ile ticaret sicil gazetesi istenmez arkadaşlar. Buraya dikkat edelim. Tüzel kişilerden istenirken kamu kurum ve kuruluşlarından noter onaylı imza sürküsü ve ticaret sicil gazetesi istenmez arkadaşlar. Birinci fıkrada belirtilen belgeler süresi içerisinde gerekçesi belirtilmeden sunulmaz ise projenin ÇED süreci sonlandırılır. 3'e geldik. Bakanlık komisyon çalışmalarını ve halkın görüşlerini dikkate alarak proje için ÇED olumlu ya da ÇED olumsuz kararı verir. Evet, kim kararı veriyor arkadaşlar? Bakanlık ÇED olumlu ya da ÇED olumsuz. Verilen karar görüşü alınan komisyon üyesi kurum ve kuruluşlara, proje sahibine ve bakanlıkça yeterlilik verilmiş kurum ve kuruluşlara bildirilir. Evet, madde 15'e geldik. Çevresel etkileri ön inceleme ve değerlendirmeye tabi projeler. Proje tanıtım dosyası hazırlanması zorunlu olan şeylerden bahsedeceğiz. Ama burada şeye dikkat edin arkadaşlar. Çevresel etki projeler değil, ön inceleme ve değerlendirmeye tabi projeler. Yukarıda gördüğümüzde karıştırmayın. Bu yönetmeliğin ek 2'de listede yer alan projeler, kapsam dışı değerlendirilen ve kanunen muafiyeti bulunan projelere ilişkin kapasite artırımı veya genişletilmesinin planlanması halinde mevcut proje kapasitesi ve kapasite artışları toplamı ile birlikte projenin yeni kapasitesi ek 2 listede belirtilen projeler için tanıtım dosyası hazırlanması zorunludur. Arkadaşlar burada ek 2 listedeki projelerden bahsediyor. Evet, başvuru ve incelemeye geldik. 15. maddede tanımlanmış projelerin çevresel etkilerinin incelenmesi amacıyla proje sahibi tarafından vekaleten yetkilendirilen ve bakanlıkça yeterlilik verilmiş olan kurum ve kuruluşlar tarafından ek 4'te yer alan formata göre proje tanıtım dosyası hazırlanır. Evet, ek 4'teki formata göre proje tanıtım dosyası hazırlanıyor arkadaşlar. Bakanlıkça yeterlilik verilmiş olan kurum ve kuruluşlar tarafından arkadaşlar ya da proje sahibi tarafından vekaletle yetkilendirilenler tarafından. Hazırlanan proje tanıtım dosyası, proje tanıtım dosyasında ve eklerinde yer alan bilgi ve belgelerin doğru olduğunu belirtili proje sahibince onaylı taahhüt yazısı ile başvuru bedelinin ödendiğine dair dekontla birlikte bakanlığa sunulur. Nasıl sunuluyormuş? Arkadaşlar, onaylı taahhüt yazısı ve başvuru bedelinin ödendiğine dair dekont ve diğer hazırlanan projenin tanıtım dosyası, bunlar 3 belge olarak bakanlığa sunuluyor. Bakanlık proje için hazırlanan proje tanıtım dosyasını ek 4'te yer alan format çerçevesinde 5 iş günü içerisinde inceler arkadaşlar. Formata uygun hazırlanmadığı tespit edilen proje tanıtım dosyası tamamlanmak üzere iade edilir. Eksikleri tamamlanan dosya 15 takvim günü içerisinde yeniden bakanlığa sunulur.
Sunulmaması durumunda ise ÇED süreci sonlandırılır. Formata uygun hazırlandığı tespit edilen proje tanıtım dosyasına konu proje ile ilgili ÇED inceleme değerlendirme süreci başlatılır. Evet, formata uygun hazırlandığı tespit edilen ve ÇED inceleme ve değerlendirme süreci başlatılan projelerde kurum ve kuruluş görüşü alınmasına ve toplantı düzenlenmesine gerek duyulmaması, hazırlanan dosyanın yeterli bulunması ve benzeri durumlarda bakanlık tarafından 15 iş günü arkadaşlar içinde ÇED inceleme ve değerlendirme süreci tamamlanarak karar aşamasına geçilir. B'ye geldik. Bakanlık tarafından gerekli görülmesi halinde dosyadaki bilgiler dikkate alınarak ilgili kurum ve kuruluşlardan yazılı görüş istenebilir veya ilgili kurum ve kuruluşlarla toplantı düzenlenebilir. Yazılı görüş istenilmesi halinde görüş talep yazı tarihinden itibaren, toplantı düzenlenmesi halinde ise toplantı tarihinden 30 takvim günü içerisinde görüş bildirmeyen kurum ve kuruluşun görüşü olumlu sayılır. Ne kadarlık süre içerisinde görüş bildirilmezse olumlu sayılıyormuş? 30 takvim günü içerisinde arkadaşlar. Buraya dikkat edelim. Görüş bildirmek için ilave süreye ihtiyaç duyulması halinde talep ilgili komisyon üyesi tarafından bakın yazılı olarak bakanlığa iletilir. Kurum ve kuruluşların ilave süre talepleri bakanlık tarafından dikkate alınır. Evet, C'ye geldik. Bakanlıkça gerekli görülmesi halinde yeterlik verilmiş kurum ve kuruluşlardan proje ile ilgili geniş kapsamlı bilgi vermesi, araç gereç sağlaması, analiz, deney ve ölçümler yapması veya yaptırması istenebilir. Bakanlıkça dosyada tespit edilen eksiklikler veya yer alması gereken bilgi belgeleriyle alınmış olan kurum kuruluş görüşleri yeterlik verilmiş kurum kuruluşa yazılı olarak iletilir. Bakanlıkça iletilen görüşler doğrultusunda yeterlik sahibi kurum kuruluş tarafından hazırlanan proje tanıtım dosyası 6 ay içerisinde bakanlığa sunulur. Bu süre içerisinde proje tanıtım dosyası sunulmazsa ÇED süreci sonlandırılır. Eksikliklerin bildirimi bakanlık tarafından en çok 3 kez yapılabilir. Burası soru olarak geliyor arkadaşlar. Eksikliklerin bildirimi bakanlık tarafından kaç kez yapılabilir? En çok 3 kez. İade edilen proje tanıtım dosyası süreci içerisinde sunulmaz veya yapılan düzeltme yeterli görülmezse ÇED süreci sonlandırılır. Eksiklik bildirilen proje tanıtım dosyasının tamamlanması için verilen 6 aylık süre yetkili müşavir firmalarının kullanacağı toplam süreyi ifade eder. Proje tanıtım dosyasının belirtilen süre içerisinde sunulması ve bilgi ve belgelerin yeterli bulunması halinde karar aşamasına geçilir. Arkadaşlar burada en kritik yer şu en çok 3 kez yapılabilir kısmı eksiklik bildirimi. Orası soru olarak gelebilir. Oraya dikkat edin. Geldik madde 17 arkadaşlar. Çevresel etki değerlendirmesi gereklidir veya çevresel etki değerlendirmesi gerekli değildir kararı. Bakanlık inceleme değerlendirme süreci tamamlanarak karar aşamasına geçilen proje hakkında 5 iş günü içerisinde ÇED gereklidir veya ÇED gerekli değildir kararını verir. Verilen karar İl Müdürlüğü görüş Görüş alınan kurum ve kuruluşlara, proje sahibine ve bakanlıkça yeterlilik verilmiş kurum ve kuruluşlara bildirilir. Bu karar İl Müdürlüğü tarafından internet sitesinde süresiz ve askıda 30 takvim günü ilan edilerek halka duyurulur. ÇED gerekli değildir kararı verilen proje için 5 yıl içerisinde mücbir sebep bulunmaksızın yatırıma başlanmaması durumunda ÇED gerekli değildir kararı geçersiz sayılır. Hep aynı şeyler arkadaşlar. Yatırıma başlanılmamış olan projeler için verilen ÇED gerekli değildir kararları proje sahibinin talebi ve talebin bakanlık tarafından uygun görülmesi halinde geçersiz sayılır. Bu şekilde geçersiz sayılan kararlar bakanlık ve il müdürlüğü tarafından internet sitesinde ilan edilir. ÇED gereklidir kararı verilen projeler için ÇED başvuru dosyası hazırlanarak bakanlığa başvuru yapılması gerekmektedir. Ancak ÇED gereklidir kararına esas şartların değişmesi halinde 15. madde hükümlerine göre yeniden başvuru yapılabilir. Evet, izleme ve denetime geldik. Yatırımın izlenmesi ve denetimi madde 18. Bakanlık ÇED olumlu kararı veya ÇED gerekli değildir kararı verilen projelerle ilgili olarak ÇED olumlu kararına esas nihai ÇED raporunda veya ÇED gerekli değildir kararına esas proje tanıtım dosyasında taahhüt edilen hususların yerine getirip getirmediğini izler, kontrol eder ve denetler. Evet, kim yapıyormuş bunu? Bakanlık arkadaşlar. Bakanlık proje ilerleme raporlarında belirtilen iş ve işlemlerin doğruluğunu kontrol eder. Bakanlık birinci fıkradaki görevleri yerine getirirken gerekli görmesi durumunda ilgili kurum ve kuruluşlarla işbirliği yapar. Proje sahibi ÇED olumlu veya ÇED gerekli değildir kararı alındıktan sonra projede planlanan ve yönetmeliğe tabi değişiklikleri bakanlığa veya ilgili il müdürlüğüne bildirmekle yükümlüdür arkadaşlar. Evet, proje sahibi arkadaşlar ÇED olumlu ve ÇED gerekli değildir kararı aldıktan sonra projede planlanan yönetmeliğe tabi değişiklikleri kime? Bakanlığa ve ilgili il müdürlüğüne bildirmekle yükümlü. ÇED olumlu kararı verilen projenin proje sahibi komisyonca belirlenen periyotlarda yatırımda kaydedilen gelişmeleri içeren proje ilerleme raporunu bakanlıkça yeterlik verilen ve söz konusu projenin ÇED raporunun hazırlanmasında görev almayan, burası önemli, görev alan diyebiliyorlar, hazırlanmasında görev almayan kurum ve kuruluşlara hazırlatarak elektronik sisteme yüklemek ve bakanlık denetimlerinde sunmakla yükümlüdür arkadaşlar. Yükümlülüğün yerine getirilmesine yönelik yöntem bakanlıkça belirlenir. Burayla alakalı yatırımın izlenmesi ve denetimiyle alakalı hangisi yanlıştır, hangisi doğru ifade değildir gelebiliyor. Şurada görev alan diyor ya arkadaşlar madde 4'te. Görev almayan kuruluşlar, buraya dikkat edin, düşürtebiliyorlar buradan. Madde 18'de o kısma çok dikkat edin. Yetkinin de bakanlıkta olduğunu bilin. Madde 19'a geçelim şimdi. Yönetmeliğe aykırı uygulamaların durdurulması. Bu yönetmelik kapsamındaki projelerde ÇED olumlu kararı alınmadan başlanan faaliyetler bakanlıkça veya bakanlığın yazılı talimatı ile doğrudan il müdürlüğü tarafından, ÇED gerekli değildir kararı alınmadan başlanan faaliyetler ise mahallin en büyük mülki amiri tarafından süre verilmeksizin durdurulur. Arkadaşlar burada şu önemli.
ÇED gerekli değildir kararı alınmadan başlanan faaliyetler mahallin en büyük mülki amiri tarafından. Kim tarafından? Mahallin en büyük mülki amiri tarafından arkadaşlar. Süre verilmeksizin durduruluyor. ÇED olumlu kararı alınmadan başlanan faaliyetler ise bakanlıkça veya bakanlığın yazılı talimatı ile doğrudan il müdürlüğü tarafından. Burası soru olarak her zaman geliyor arkadaşlar. ÇED gerekli değildir kararıyla ÇED olumlu kararının kimler tarafından durdurulduğunu bilmeniz gerekiyor. ÇED olumlu ya da ÇED gerekli değildir kararı alınmadıkça yatırıma ilişkin durdurma kararı kaldırılamaz. Bakın burası da önemli. ÇED olumlu ya da ÇED gerekli değildir kararı alınmaz ise yatırımcı faaliyet alanını eski haline getirmekle yükümlüdür. 2872 sayılı Çevre Kanunu ilgili hükümlerine göre işlem tesis edilir. B'ye geldik. ÇED olumlu kararı ya da ÇED gerekli değildir kararı verildikten sonra proje sahibi tarafından nihai ÇED raporu ve proje tanıtım dosyasında taahhüt edilen hususlara uyulmadığını tespit edilmesi durumunda söz konusu taahhütlere uyulması için proje ile ilgili bakanlıkça il müdürlüğünce bir defaya mahsus olmak üzere ve bir yılı aşmamak üzere süre verebilir arkadaşlar. Süre verilebilir. Buraya dikkat edin. Bir defaya mahsus bir yılı aşmamak üzere süre verilebiliyor. Burası çıkıyor sınavlarda. Bu süre sonunda taahhüt edilen hususlara uyulmaz ise yatırım durdurulur. Yükümlülükler yerine getirilmedikçe durdurma kararı kaldırılamaz. Bu konuda 2872 sayılı kanunun ilgili hükümlerine göre işlem tesis edilir. Evet, yönetmeliğe aykırı uygulamanın durdurulmasıyla alakalı arkadaşlar bilmeniz gereken kimler durdurulabiliyor. Buna çok dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Burası çünkü 19. madde şu özellikle A fıkrası soru olarak geliyor. Evet, 20. madde kapasite artışlarına geldik. ÇED olumlu veya ÇED gerekli değildir kararı bulunan ve eşik değeri olan projelerde yapılacak kapasite artışı veya alan genişletilmesinin planlanmasının durumunda her bir kapasite artışı miktarının mevcut proje kapasitesiyle toplanması ve bu toplamın A. Ek 1'deki listede yer alan eşik değer ve üzerinde kalması durumunda 8. madde kapsamında başvuru yapılması gerekmektedir. Ek 2 listede yer alan eşik değer ve üzerinde kalması durumunda 16. madde kapsamında başvuru yapılması gerekmektedir. Arkadaşlar 8. ve 16. madde neydi? Biliyorsunuz zaten. Siz geri dönüp bakarsınız. Ama burada bilmeniz gereken bu ek 1 mi ek 2'ye göre mi, o önemli. Kapasite artışlarıyla alakalı arkadaşlar. ÇED olumlu veya ÇED gerekli değildir kararı bulunan projelerde kapasite artışı veya genişletilmesinin planlanması halinde arkadaşlar planlanan projenin etkileri mevcut karara esas çevresel etkiler ile birlikte kümülatif olarak değerlendirilir. Arkadaşlar nasıl değerlendirilmiş? Mevcut karara esas çevresel etkilerle birlikte kümülatif olarak değerlendirilmiş. Evet, proje sahibinin değişmesi ve projenin devri de kesin soru geliyor arkadaşlar. Proje sahibinin değişmesi ve projenin devri, burayı kesin bileceksiniz. Proje sahibinin herhangi bir nedenle değişmesi durumunda projenin yeni sahibi projenin devrine konu bilgi ve belgeleri, noter onaylı devir sözleşmesi, tapu senedi, ilgili dairesince onaylı icra ihale sonuç belgeleri ve benzeri nihai ÇED raporu Ve proje tanıtım dosyası ve eklerinin proje sahibinin taahhüdü altında olduğunu belirtilen taahhütnamesini ve taahhüdü imzalayan yetkilinin noter onaylı imza sürküleriyle Ticaret Gazetesi'ne 6 ay içerisinde ilgili il müdürlüğüne sunmakla yükümlüdür arkadaşlar. Proje tanıtım dosyası, yetkili olduğuna dair noter onaylı imza sürküsü ve Ticaret Sicil Gazetesi'ne ne kadar süre içerisinde? 6 ay süre içerisinde nereye? İl müdürlüğüne bildirmekle yetkili arkadaşlar. Devir tarihinden itibaren projenin önceki sahibinin taahhüt ve yükümlülükleri başka bir işleme gerek kalmaksızın projenin yeni sahibi tarafından üstlenilmiş sayılır arkadaşlar. Proje sahibi değişikliklerinde ilgili il müdürlüğü tarafından proje yerinde inceleme yapılması gerekmektedir. Evet, devirle alakalı bilmeniz gereken de arkadaşlar şu süreyi bir kere bileceksiniz. Hangi şeyler olduğunu bileceksiniz. Belgeler olduğunu. Buraya dikkat edin. Gelelim 22. maddeye. Çevresel etki değerlendirmesi uygulamalarının güçlendirilmesine geldik. Bakanlık ÇED uygulamalarına ilişkin olarak gerektiğinde yerli ve yabancı kurum ve kuruluşlar ile işbirliği halinde her türlü eğitim, plan, program ve proje çalışmaları yapabilir. Kitap, kitapçık, rehber ve her çeşit doküman hazırlayabilir. Seminer ve toplantılar düzenleyebilir. Bunları kim yapabiliyormuş? Bakanlık. Evet, askeri projelere geldik. Madde 23. Askeri projelerle ilgili ÇED uygulamaları Milli Savunma Bakanlığı'nın veya İçişleri Bakanlığı'nın görüşü alınarak bakanlık tarafından belirlenir. Evet, kim tarafından belirleniyor? Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından belirleniyor arkadaşlar. Milli Savunma Bakanlığı'nın ve İçişleri Bakanlığı'nın askeri projelere alakalı zaten iki tane bakanlığımız var. Biri Milli Savunma, biri İçişleri Bakanlığı'nın. Burayı genelkurmayla karıştırmayın arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Orada sizi düşürtebilirler. Evet, olağanüstü durumlar ve özel hükümlere geldik. Madde 24. Aşağıdaki projeler için uygulanacak ÇED sürecine ilişkin yöntem bakanlıkça belirlenir. Arkadaşlar, afet riski altında alanların dönüştürülmesi işlemleri, doğal afetler sonucu yıkılan, bozulan, tahrip olan veya hasar gören herhangi bir yatırımın bulunduğu yerde kısmen veya tamamen yeniden gerçekleştirilmesi planlanan projeler ile doğal afet, kaza ve benzeri acil durumlarda ortaya çıkan çevre kirliliğinin önlenmesi için ivedilikle yapılması gereken projeler arkadaşlar. Bu birinci maddemiz. İkinci maddemiz, bu yönetmeliğe tabi olmayan veya ek 2'de listeye tabi olduğu halde proje sahibinin ÇED raporu hazırlama talebinin bakanlıkça uygun görüldüğü projeler. Üçüncüsü, organize sanayi bölgeleri, ihtisas organize sanayi bölgeleri, endüstri bölgeleri, serbest bölgeler, teknoloji geliştirme bölgelerinde kurulması planlanan projeler. Dördüncüsü, stratejik çevresel değerlendirme yapılan alanlarda kurulması planlanan projeler. Beşincisi, teknoloji değişikliği uygulamak suretiyle verim artırma, doğal kaynak kullanımını azaltmaya veya çevre kirliliğini azaltmaya yönelik yapılmak istenilen değişiklikler, Ar-Ge çalışmaları veya prototip üretim yapan projeler.
Soru olarak ek 1 veya ek 2'deki listelerde olup eşik değeri olmayan, bakın eşik değeri olmayan projelerde yapılacak her türlü değişikliği içeren projeler neye giriyormuş arkadaşlar? Olağanüstü durumlar ve özel hükümlere giriyormuş arkadaşlar. Bunlara ilişkin yöntemler bakanlıkça belirleniyor. Bunların hangileri olduğu da teker teker söylemiş olduk arkadaşlar. İşte organize sanayi bölgeleri, işte stratejik çevresel değerlendirme yapılan alanlarda kurulması planlanan projeler vesaire, bunları hepsini madde madde bileceksiniz. Entegre projelere geldik. Bu yönetmeliğe tabi birden fazla projeyi kapsayan, arkadaşlar entegre dediğimiz zaten birden fazla projeyi kapsayan entegre bir projenin planlanması halinde bakanlıkça entegre proje için tek bir ÇED başvuru dosyası, proje tanıtım dosyası hazırlanması istenir. Evet arkadaşlar, birden fazla bile olsa entegre projenin planlanması kapsamında bakanlıkça tek bir ÇED başvuru dosyası hazırlanması istenebiliyor arkadaşlar. Yeterlilik belgesine geldik. Proje tanıtım dosyası, ÇED başvuru dosyası, ÇED raporu ve proje ilerleme raporu hazırlayacak kurum ve kuruluşlar bakanlıktan yeterlilik belgesi almakla yükümlüdürler arkadaşlar. Yeterlilik belgesinin verilmesi, yeterlilik belgesi verilen kurum ve kuruluşların denetimi ve belgenin iptal edilmesi ile ilgili usul ve esaslar bakanlıkça düzenlenir. Bu da soru olarak geliyor arkadaşlar. Proje tanıtım dosyası 1, ÇED başvuru dosyası 2, ÇED raporu 3, proje ilerleme raporu hazırlayacak kurum ve kuruluşlar bakanlıktan yeterlilik belgesi almakla yükümlü arkadaşlar. Bununla ilgili hususlar bakanlıkça belirleniyor. Çevrim içi ÇED süreci yönetim sistemine geldik. ÇED sürecine ilişkin iş ve işlemler çevrim içi ÇED süreci yönetim sisteminden e-ÇED yürütülür. Çevrim içi ÇED süreci yönetim sisteminin yürütülmesine ilişkin iş ve işlemler bakanlık tarafından belirlenir ve bakanlığın internet sayfasında ilan edilir arkadaşlar. Düzenleme yetkisine geldik. Bakanlık gerekli gördüğü hallerde bu yönetmeliğin uygulanmasına ilişkin olarak düzenleme yapabilir. Evet, bu yürürlükten kaldıran hüküm de 29186 sayılı resmi gazetede yayınlanan çevresel etki değerlendirmesi yönetmeliği yürürlükten kaldırılmıştır. Bunu bilin. Evet arkadaşlar, çevresel şeyimiz bitti. Konumuz bitti. Yönetmeliğimiz bitti. Önemli yerleri zaten söyledik.